İmdat! İmdat! Geliyor! Ne olur yardım edin! Öldürecek beni! Öldürecek, ne olur yardım edin! Ya niye duymuyorsunuz? Niye duymuyorsunuz? Sesimi duymuyor musunuz? Öldürecek diyorum beni! Yeter artık, duyun, görmüyor musunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi Bolu İl Gençlik Kolları kadına şiddeti protesto amacıyla İzzet Baysal Caddesi'nde bir araya gelerek kadına şiddet konulu bir piyes gerçekleştirdiler ve basın açıklaması yaptılar. Gerçeği aratmayan piyesi birçok vatandaş hayretle izlerken amaç ise kadına şiddete dikkat çekmekti. Cumhuriyet Halk Partisi Bolu İl Gençlik Kolları Başkanı Tahsin Mert Karagöz şöyle konuştu.
A K P iktidarında kadına şiddet yüzde bin dört yüz arttı. iki bin ikiden iki bin on beş yılına kadar beş bin dört yüz altı tane kadınımız öldürüldü. Sadece iki bin on beş yılının ilk on ay içerisinde iki yüz otuz altı tane kadınımız erkekler tarafından katledildi. Ne yazık ki ülkemizde tecavüz edenler değil, tecavüze uğrayanlar kendi canlarına kıymaya başladılar. Size sesleniyorum buradan kadınlarımız. Beyninizi uyuşturan, sizi programlayan dizileri bir kenara bırakın. Evlatlarınıza, çocuklarınıza sahip çıkın. Buradan bir kez daha hep birlikte yüksek sesle diyoruz ki kadına şiddete engel olalım. Önce bunu bizler sergileyelim.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolları Başkanı Tahsin Mert Karagöz konuşmasının ardından tam sözü yardımcısı Deniz Kahraman'a bırakmışken İzzet Baysal Caddesi bir anda çığlık sesleriyle karıştı. İmdat çığlıklarıyla toplantının arasına giren bir kadın, "Beni öldürecek, lütfen yardım edin" diye bağırarak koştu ve kovalayan erkeğin şiddetiyle yere yığılan kız ayağa kalkamadı.
İmdat! İmdat! Geliyor! Ne olur yardım edin! Öldürecek beni! Öldürecek, ne olur yardım edin! Ya niye duymuyorsunuz? Niye duymuyorsunuz? Sesimi duymuyor musunuz? Öldürecek diyorum beni! Yeter artık, duyun, görmüyor musunuz? Hiç kimse görmüyor mu? Ya geliyor!
Gel buraya! Gel. Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya!
Yeter artık!
Yapma!
Gerçekleştirilen piyesin ardından sözü alan Cumhuriyet Halk Partisi Bolu İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı Deniz Kahraman ise şunları dile getirdi.
Cinayeti manşetlerinin olmadığı bir gazete okuyamadığımız günler. Ve bu günler kadını toplumun gerisine atmaya çalışan, kadını hor, eksik, güçsüz gören, kadını sorgulayan, kadını mağduriyeti durumunda bile sorgulayan bir zihniyetin eseri. Kadınlar suçlandı. Etek giydikleri için, tek başlarına dışarı çıktıkları için suçlandı. Hükümet yanlısı, tasavvuf düşünürü diye nitelendirilen bir avukat, hamile kadın evinde otursun, dışarıda gezmesi terbiyesizliktir diyerek hamile kadından tahrik oluşunu ifade etti. Ve yine kadın suçlandı. İş aradığı için bile suçlandı kadın. Hem de ülkenin Maliye Bakanı tarafından. Kadın dediğin herkesin içinde kahkaha atmayacak diye kısıtlandı. Hem de dönemin başbakan yardımcısı tarafından.
Kız mıdır, kadın mıdır bilmem diye ithamda bulunarak küçük düşürüldü. Hem de bakanların başı tarafından. Küçüğünden büyüğüne kadar, en masumuna kadar suçlandı kadın.